Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksemi.
İklim Yücel.
Bugün sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi beş ve e, Albanya, yani diğer bir ismiyle, bizim bildiğimiz ismiyle, Türkiye'deki insanların bildiği ismiyle Arnavutluk, e, Şkoder şehrindeyiz. Hemen şöyle bir etrafa bakalım isterseniz sizler için. Şöyle hemen o geliyor burada, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet, bakın şehrin ismi burada. Şu gördüğümüz bu şehrin ismi arkadaşlar. Bu arada biz de arabamızı dörtlümüzü yaktık, hemen yarım kaldırım yaptık. Bir küçük video çekelim dedik sizler için. Aşkım da burada bakıyor bana. Evet, aşkım bana bakıyor. <laughs> Şu etraftan güzel bir kısa bir video alalım dedik sizler için.
Ihlamur ha, aşkım bu.
Evet, evet, ıhlamur çiçekleri.
Ağaç.
Ihlamur ağaçları var burada. Görüyorsunuz. Ihlamur ağacı dikmişler yollara. Evet, bir faydası olsun hiç olmasa demişler insanlara.
<laughs>
Ama güzel kokuyor. Ha bizde de bizde de ıhlamur ağaçları var ama şey ağaçlarımız var bizim daha çok.
Harika. Bize de var tabii.
Ee, nedir onun adı?
Ya cumartesi işte.
Bizde de keçi boynuzu ağaçlarımız var. Ama keçi boynuzu ağacı böyle güzel kokmuyor abi ya. Çok pis kokuyor var ya.
Ama faydası çok.
Benim kafeterya Ümit Yücel kafe varken onun önündeki kaldırımda vardı. Çok pis kokuyordu inanın.
Gel sen.
Aşkım. Seni göremiyorum. Heh.
Oradayım. Ben de şey döneceğim. İstemiyorum.
Aşkımla beraber gezilere devam ediyoruz. <laughs>
Ben de seni seviyorum.
Evet. Albanya yani Arnavutluk Şkoder şehrindeyiz değerli dostlar. Ben bizi izlemeye devam edin diyoruz. Bizden ayrılmayın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar
Ve sterlincikler eksik olmasın diyorum.
eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.
Sağlıkla kalın diyoruz. Sizleri seviyoruz. Bizi kalpten sevenleri seviyoruz.
Bye bye.
Bak her zaman söylüyoruz. Dümencilere bir şey yok. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.